Tarçın ve Büyük Tartışma. Obur en iyi arkadaşları Tarçın ve Badem ile buluşup onlarla birlikte vakit geçirmek istiyordu. Tarçın'ın evine doğru yol alırken yolunda gitmeyen bir şeyler var diye düşündü. Tam kapıya yaklaşırken bir badminton topu kafasının yanından vınlayarak geçti. Vın! Ardından bir futbol topu üstüne doğru geldi. Evden kulakları tırmalayan bir gürültü yükseliyordu. Obur yavaşça kapıdan kafasını uzattı. Ona doğru uçacak bir sonraki şeyin ne olduğunu bilemezdi. Bir basketbol topu mu yoksa bir bowling topu mu? O sırada Tarçın ile Badem'i gördü. İkisi de el kol hareketleri eşliğinde yüksek sesle bağırarak tartışıyorlardı. Merhaba Tarçın, merhaba Badem. Neden birbirinize bağırıyorsunuz diye sordu Obur. Tarçın ile Badem sebebini anlattılar. Badem badminton yani tüy top oynamak istiyordu. Ancak badminton oynamayı sevmeyen Tarçın futbol oynamak istiyordu. Badem, futbol oynarsak kaleye kim geçecek, ben mi? Bunun için çok küçüğüm diye sızlandı. Bu hiç iyi bir fikir değil. Tarçın, basketbola ne dersin diye sordu. Sen ciddi misin diye sordu Badem sertçe. Beni kollarına alıp potaya doğru mu kaldıracaksın? Bu hiç iyi bir fikir değil. İsterseniz size büyük babam Cesur Bıyık'ın bir kirpiyi nasıl yendiğini tekrar anlatayım dedi Badem. Tarçın çok sıkıcı, bu hiç iyi bir fikir değil dedi. Tarçın arkadaşlarıyla birlikte şarkı söylemeyi önerdi. Badem, en son birlikte şarkı söylediğimizde komşular taşınmak zorunda kaldı. Bu hiç iyi bir fikir değil dedi. Obur, büyük büyük babamın ayı postu aşkına. Siz kavga mı etmek istiyorsunuz? Üçümüzün de eğleneceği bir etkinlik bulacağımızdan eminim dedi. Lezzetli mi lezzetli bir pasta yapmaya ne dersiniz? Üçümüz de pasta yemeyi çok seviyoruz, öyle değil mi? Badem ile Tarçın aynı anda cevap verdi. Pasta mı? Evet, bu harika bir fikir. Üç arkadaş pasta yapmak için hangi malzemelerin gerekli olduğunu düşündüler. Öncelikle bir pasta tarifine ihtiyaçları vardı. Tarçın, tarifi buldum diye bağırdı sevinçle. Bir bakalım. Yumurta, süt, un, tamam. Şimdi alışveriş zamanı. Aceleyle birkaç alışveriş çantası arayıp buldu. Obur neşeyle, hadi bakalım gidiyoruz dedi. Tarifi yanınıza almayı unutmayın. Badem kapıdan çıkarken, evet tarifi almayı unutmayın dedi. Tarçın, kesinlikle tarifi almayı unutmayın dedi ve evden çıktı.
Bay Uzunkulak müşterilerini selamladı. Merhaba Tarçın, iyi günler Obur, günaydın Badem, size nasıl yardımcı olabilirim? Tarçın heyecanla, yumurtaya ihtiyacımız var dedi. Memnuniyetle, peki kaç tane diye sordu Bay Uzunkulak. Tarçın, tarife bakmam lazım. Tarif kimde diye sordu arkadaşlarına bakarak. Badem, evden en son sen çıktın Tarçın. Tarifi sen almalıydın dedi. Sitem dolu bir sesle. Tarçın, peki neden hep ben? Sen benden önce çıktın. Çıkarken senin alman gerekiyordu dedi. Bademle Tarçın yine tartışmaya başlayacakken Obur araya girdi. Sevgili arkadaşlarım, sakin olabilir misiniz lütfen? Eğer bu şekilde tartışmaya devam ederseniz bugün pasta yapamayız. Malzemeleri birlikte hatırlamaya çalışalım. Ne dersiniz? Obur Bay Uzunkulak'a döndü. Yumurta alabilir miyiz? Bay Uzunkulak, kaç tane istersiniz diye sordu. Birazcık yeterli olur sanırım dedi Obur. Bay Uzunkulak şaşkınlıkla baktıktan sonra yumurtaları getirdi. Ayrıca una ve süte ihtiyacımız var. Memnuniyetle, ne kadar istiyorsunuz? Birazcık yeterli olur sanırım dedi Obur. Bay Uzunkulak sağa sola zıplayarak un ve süt getirdi. Bir de tereyağı, kabartma tozu ve şekere ihtiyacımız var. Bay Uzunkulak birazcık yeterli olur sanırım dedi ve yine bir sağa bir sola zıplayarak tereyağı, kabartma tozu ve şeker getirdi. Bir de çikolataya ihtiyacımız var dedi Obur. Bay Uzunkulak hemen kafasını salladı. Kendinden büyük bir çantayı kaldırmak için çabalayan Badem, bu kadar malzemeyi eve nasıl götüreceğiz diye sordu çaresizce. Tarçın en büyük çantayı Badem'in bisiklet sepetine yerleştirdi. Ağırlık yüzünden Badem'in bisikleti büyük bir gürültüyle gıcırdadı. Badem, hiç komik değil Tarçın dedi sertçe. Tarçın kıkırdadı. Sadece şaka yapmak istemiştim. Obur tekrar araya girdi. Bırakın da çantaları ben yerleştireyim. Üç arkadaş işe koyuldu. Tarçın tarife göz atarken Badem tezgahın üzerini süpürmeye başladı. Tarçın, ne yapıyorsun diye sordu sinirle. Bu kez tarife Badem göz attı. Şimdi de çırpmamız gerekiyor. Tarçın, bunu sen yap. Tarçın, Obur, hamur yemeyi bırakır mısın dedi şaşkınlıkla. Badem, sen de hamurla oynama lütfen. Badem, oynadığımı kim söyledi dedi sinirle. Obur, bırakın tartışmayı. Hamuru fırına koydum bile dedi heyecanla. Tarçın, bu hamur biraz az değil mi diye sordu şaşkınlıkla. Badem, hamur piştikçe kabarır. Bunu da herkes bilir dedi kendinden emin. Üç arkadaş beklemeye başladı. Beklediler, beklediler, Ve beklediler. Fırın alarmı çaldı. Tarçın fırından çıkanı görünce "Havuçlar aşkına, bu da ne?" dedi hayretle. Badem, "Demek ki tarifi doğru anlayamadık ama senin bu konuda yeteneğinin olmadığını anladık" dedi. İki arkadaş yine tartışmaya başlayacakken Obur tekrar araya girdi. "Bütün gün neden tartışıp durdunuz?" Tarçın ve Badem bir süre sessizce düşündüler. Badem, "Güzel soru, hiçbir fikrim yok" dedi. Tarçın, "Evet, bütün gün tartıştık ama nedenini ben de bilmiyorum. Aslında Badem'i çok seviyorum" dedi. "Ben de seni çok seviyorum. Biz çok iyi arkadaşız" dedi Badem ve elini uzattı. Tarçın, "Evet, biz dünyanın en iyi arkadaşlarıyız" dedi Badem'in elini sıkarken. Tarçın, "Hadi pastamızı yiyelim artık" dedi. "Pastamız küçük olabilir ama biz üç arkadaş her şeyi paylaşabiliriz." Badem, "Her şeyi tatlıya bağladığımız için çok mutluyum" dedi ve afiyetle pastasını yemeye başladı. Obur, "Ben pasta yaparken doydum zaten" dedi karnını ovalayarak. Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.